Yo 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 yo.
Ha, yayına girdin mi?
He, girdim.
Ha, tuşla giriyorsun sen.
He. Ne haber kral?
İyidir kanka.
Ne haber kral? Ha?
İyidir.
Yan yana şekli.
Özlendin.
Aga sen de özlendin be.
Doğru.
Biraz sesli konuş ama.
Tadım kaçık biraz ya.
Neden tadın kaçık ya?
Çok sıcak burası.
Burası sıcak.
Çok sıcak.
Burası sıcak abi. Burada işler...
Senden mi kaynaklı yoksa havadan mı kaynaklı onu da çok bilemiyorum.
Burada işler biraz zor. Öyle senin evdeki gibi esmiyor bizim ev. Ne yapalım?
Benim evde esmiyor kanka.
Ha, bilmiyorum aga. Orada çok sıcak diye ağlamıyorsun.
Ama orada camları açıyorum falan ya, anladın mı? Burada böcek girecek diye perde falan çekmişsin.
Ya burada da cam açık abi. Abi giriyor üstümüze böcek atlıyor.
Gram esinti. Atlasın kanka, ben varım bu sefer. Aç şurayı da ben atarım böceği.
Açım hadi.
Razı olsun.
Heh.
Oh be. Vallahi oh be.
Chat ne yapıyorsunuz ya?
Oh be.
Bu tayfayı yan yana görmeyeli biraz uzun bir zaman oldu.
Tayfa.
Sen ben.
Muti yok.
Agam be. Agam be.
Kanka. Kanka.
Eskiden en iyi benim izlerdik. Arkamıza gelir tam ikimizin arasına otururdu.
Hatta bizim kulaklıklarımız böyle değildi. Bir tanesini alırdı. Şöyle oradan bakardı.
He.
Böyle.
Kulak içi kulaklık.
Uyurdu arada böyle.
Derdi ne oluyor burada falan derdi böyle.
<laughs> Aynen.
Ah be, ah be, ah be.
O da etkileşimin köpeğiydi o zaman.
Tabi tabi tabi. Ah be oğlum be.
Aha. E chat, ne haber? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
25 Ağustos 2021 saat 22.07 efendim buralardayız.
Vallahi Hype Train'imizin de maşallahı var. Level 4'e gitti gibi.
Umarım Hype Train'imiz level 5'i %30, 300'leri, 330'ları, 500'leri görür efendim. Herkesin dünden daha iyi bir günü vardır umarım. Yarın daha da iyi olur.
Bugün Allah'ın izniyle bir 1000 olalım ama ya.
Saygılar, sevgiler.
Ha?
Bugün olur.
Bugün 820 sabımız var şu anda.
Şu an kaç? Bugün olur.
Hadi inşallah.
Bugün net olur.
Hadi inşallah. Çeto hoş geldiniz.
Oy.
Öncelikle bugün geçen gün yarım bıraktığımız bir haftanın finalimiz var önümüzde.
Evet.
Haftanın finalini bitirdikten sonra bir bölümümüz var.
Evet.
Ondan sonra hayırlısıyla galiba bir bölümümüz <laughs> daha var. İki bölüm izlememiz gerekiyor. Bugün 2.30'uz.
Yani.
Tabii. Öyle demedik mi?
Tamam, yarın
Tekrardan düzenimize oturmak için iki bölüm izlememiz artı haftanın finalini bitirmemiz gerekiyor.
ben 250 liraya bunu yapamam.
<laughs>
Ben 250 liraya bunu yapamam. Onu şimdiden söyleyeyim. Burada biraz tarife değişir. 350-400'e okeyim ama yani
Birader yevmiyede anlaşmıştık. Yayında niye beni mahcup ediyorsun?
ben 250 liraya bunu yapamam.
Tamam hadi 270.
55 lira daha çık. Sinan'ın yol parası yok.
<laughs> Tamam 325.
Niye 75 çıktın? Ben hayır abi, 305
270 dedim. 55 daha çıktı. 325 oldu.
250 55 daha çık.
305. Sen enayi misin ya?
Oh.
<laughs> Niye fiyatı düşürdün?
<laughs> Yok abi, ben hak etmediğim parayı da almam.
Sen hakkaniyetli bir adamsın abi.
Hak etmediğim parayı da almam.
Gerçekten helal olsun sana. Gerçekten helal olsun. O zaman DC'dekilere de bir selam verelim. Alo, alo.
Alo.
Wie geht's? Wie geht's?
Alo.
Mert'in konuşmasını bekliyorum.
Ich bin gespannt.
Wie geht's?
Was machst du?
Danke gut und Ihnen demeniz gerekiyordu arkadaşlar.
Danke gut und Ihnen.
<laughs>
Selamünaleyküm. Helal İlkan.
Ne o? O benim kandaki oksijeni ölçen aletim.
Evet, ben bir nabzıma bakayım kanka.
Neden?
Satürasyonum düştü benim.
Sıcaktan mı şakadan mı?
Şakadan.
<laughs> Sadece Almanca konuş. Bu arada kanındaki oksijen %92'ye düşmüş. 98'de dün ölçtüğümüzde.
Tamam, birazdan %100 olur.
Şu sigarayı bırak be birader ya. <laughs> Deli sessizlik. <laughs>
Bir şey demek istedim de diyemedim o an. Ya şurayı açınca Fırat Sobutay'ı görmem çok tatlı bu arada.
Big Brother Türkiye yazınca ikincide Big Brother Türkiye Efe Uygaç çıkması peki.
Vay be, ünlüsün kanka.
Ulan ben neyim ya?
Kazanmış.
Evet.
Sakinim. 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 Problem yok.
O zaman Hype Train'imiz bitene kadar şöyle bir muhabbet sohbet yapalım. Ondan sonra abonelerimizi okuyalım. Ondan sonra başlayalım. Ondan sonra arada gelen abonelerimizi tekrar okuruz.
305 lira da kurtarmaz bunu.
Harbi mi diyorsun?
<laughs> Yani ben bunu çekemeyeceğim.
Beklemek istemiyor musun? <laughs>
<laughs> Buyur kanka, ne demek yani. Chat'i okuyamıyorum, o sıkıntı. Chat'i sen okursun. Ben chat'le ilgili şu an biraz uzak olduğum için göremiyorum chat. Kusura bakmayın.
Valla chat ne diyor? Ben söyleyeyim. E biz yatalım Efe sen başlayana kadar. Yok be ya, saçmalamayın artık. Luna Park yayını ne oldu? Onu halledeceğiz.
Luna Park yayını ne ya?
Kanka İsmet beni darladı. Dedi ki senle beraber dedi Luna Park'a gidelim.
Evet.
Luna Park'ta dedi ben telefonu elimde tutarım.
Hı hı.
Gondola mondola binelim dedi.
Hı hı.
Oradan dedi mobil yayın yapalım. Ben de dedim gar gelmezse hayatta yapmam bu yayını.
Buyur yap kanka, benim üçüncü konuşuluyor, yeni öğreniyorum. Buyur yap yani.
Nasıl üçüncü konuşuluyor yeni öğreniyorsun?
Gelmiyorum.
İlk ikisini de duymadın mı abi?
Gelmiyorum ha.
Ne demek gelmiyorum abi?
Bayağı gelmiyorum abi.
Neden abi?
500 liradan aşağı kurtarmaz.
<laughs> Ya siktir git sen de.
Kanka ben gölgesinden korkan adamım. Ne gondolu ya? Ne gondolu kanka?
Oğlum gondol lan. Çoluk çocuk biniyor gondola.
Kanka ben binemiyorum.
Abi mobil yayınlar özlenmedi mi be?
Özden'de de niye gondola biniyoruz ki?
Ne yapalım?
Şirince köyüne gidelim, daha korkunç.
Ya gittik bütün 30 tane köye gittik.
Çok gece gidiyoruz ama.
Ebemizi siktin, hiçbir şey bırakmadın ki.
Oğlum birinden sen gidelim dedin ya domuz gördükten sonra. Ben mi dedim onu?
Domuz vardı ama.
Ne alaka amına koyayım?
Diğerlerine yola çıktık, yoldan çevirdin.
Ne alakası var oğlum, domuz vardı.
Burada mezarlık var dedin.
Nasıl bir açıklama ya?
Kanka yaban domuzuyla aynı <laughs> yerdeydik. Arabadan inip takılsa mıydık orada?
Hayır kanka, inseydik aşağı. Kanka gidelim buralardan. Ben ses duydum falan yaptım bana.
Bizim bir tane klip var. Çok iyi. Sen diyorsun ki rock moduna mı alayım equalizer'ı?
He, al açtın rak.
Orada uçuruyorsun bizi arabayla.
Şeyin orası o. Tünelin orası.
Libadiye.
Allah belasını vermesin o tümseyin.
Güzel uçmuştuk ama. Allah var.
Güzel abi.
Allah var, güzel uçtuk.
Oradan sonra o hareketten sonra arabanın aklı yerine gelmedi bir daha zaten.
<laughs> Sattın zaten arabayı.
Arabanın aklı yerine bir daha gelmedi. Direkt hadi, hadi uza abi.
Bir de mırt vardı tabii. Mırtlayan Kaya. Aga be.
Aga be.
Ulan Mırtlayan Kaya'da bir mobil yayın da nasip olmadı mı be?
Olmadı.
Bucağı mı?
Ha. Sen dedin ya oğlum Mırtlayankaya'ya gidelim diye.
Gidelim zaten. Antalya'dan ev aldık değil mi sana?
Aga. <laughs> Yayınlar da iyi gidiyor galiba Gar.
Neden bunu yaptım biliyor musun?
Ne?
Hem izleyicilerin için hem kendim için. Yaz günleri gidiyorsun Çeşme'ye akıyorsun. Bundan sonra Antalya'ya akıtacağım seni.
Yayın da açayım diye mi? Orada setup var mı?
Hem orada yayın açarsın, hem işte şey yaparız, oradan Bucak'a gideriz. Hem ben kısa tutarım süreyi.
Ha, tatil süresini kısaltırsın.
Aynen.
12 yaşamayız bir daha diyorsun.
Yani ben 5 tatil edin 5 gün olur, 6 gün olur yani. 12 abartı yani.
Abartı. Zaten ben de daraldım.
Abartı. Kaç gün tatil yapmışsındır bu yaz totalde?
Bir ay.
Bana sor.
Kaç gün?
Üş.
Sıfır mı?
Hı hı.
E birader gittin ya şeye.
Ne?
Bucağa.
Ne alakası var oğlum? Bucağa Kurban Bayramı'na gittim ben.
Kurban tatili.
Kanka kurban tatili yapamadım ki ben etleri kaldırıp indirmekten bir şey yapmadım yani. Elimi kestim, oramı kestim, buramı kestim.
Ya hot tub yapmadın mı sen abi?
Ya hot tub yaptın abi, orada havuza çup çuplamadın mı leğende? He?
Bu hayatı siz yaşıyorsunuz, biz izlemeye gelmişiz birader.
Ulan beraber gidelim dedin de gitmedik mi be?
Vallahi helal olsun ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi ağzımı açtıracaksın.
Beraber gidelim dedik.
Ağzımı açtıracaksın şimdi.
Aç.
Ulan 5 dakika önce şurada gelecek ay Fransa'ya gidiyorum beraber gidelim dedim mi demedim mi?
Gelecek ay demedim. Kasım'da gideceğiz dedim.
Fransa'da euro mu kullanılıyor? <laughs> İyi o zaman dedim mi demedim mi?
Kanka ne alakası var bunun şu an ya?
Ya hadi gar ya. Hadi abi ya. Hadi abi ya. Burada da yani yabancı yok ha. Onu da söyleyeyim.
Biz bir aileyiz abi. Bizi de Antalya'ya davet edin.
Ben hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Biz bir aileyiz diyorsun Gar. Fransa'ya sen gidiyorsun, Eyfel Kulesi'nin altından foto paylaşacak mı?
Yok.
Niye?
Üstüne çıkmayı düşünüyorum.
Ama alttan çekim.
Üstüne çıkmayı düşünüyorsun.
Hı hı.
Neden? Eyfel'i görmediğin tek yer Eyfel Kulesi olduğu için mi?
Hayır.
O muhabbeti biliyor musun?
Ya arkadaşlar satürasyonumu bir daha bakacağım ben.
<laughs>
<laughs> Bu çok kötü ya bugün. Böyle yanında olmak bunun garip bir şey. Uzaktayken bir şekilde kompanse edebiliyorum da ya yakındayken olmuyor yani.
Ama bizim eski evdeyken ben hep yine tutulurdum sana böyle.
Bir dakika.
Tutulmaz mıydım?
Aa, satürasyonum yok kanka.
Aç bakayım.
Bir şey diyeceğim.
Parmak titriyor bu arada.
Benim hep titrer parmağım.
Komando eli titremez. Komando değilsin.
Kanka çalışmıyor.
Yok baba dur. Neyi sıkacaksın ki? Şuraya sabitle bak, koy parmağını.
Kanka!
Agam.
Ha, ben kalbimi onda unutmuştum kanka.
Aga be. Aga be. Şimdi evet, Hype Train'imizi de uğurladık. Katılan bütün dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Okuyalım hemen. Okuyalım. Lexpor kademe 1'le, Ervazli kademe 1'le, Sude Çolak kademe 1'le, Defpion Prime'la, Sezen Sukas kademe 1'le, Huzican Prime'la, Sevali kademe 1'le, Semanur Uzun Bacak kademe 1'le, Staslan Prime'la abone olmuşlar. Seyma Moni, Şeyma Anginoğlu'ya bir abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Şeyma hoş geldin aramıza. Melisa Sever kademe 1'le, Sevo TRIS Prime'la, Mersent Prime'la, Mr. Octans Prime'la, Venomi'ye, Özge Senpai'ye bir abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. ZGZN Prime'la, The Abyss Inside Us kademe 1'le ikinci ayını kutlamış. Kalp yollamış. Çok teşekkürler. İkinci ayın kutlu olsun nice güzel aylarına. Sevgili Zedions Barış'cığım Sveziye'ye ilk ayını hediye etmiş. Çok teşekkürler. Afroxit kademe 1'le, Gülşah B1 Prime'la, Vie Hobby kademe 1'le, Rainy Day with Rain Prime'la, Last Wakanda'm kademe 1'le, Yağmur C Prime'la, Duru Ogaltı kademe 1'le abone olmuşlar. Hakan Sezginel Prime'la ikinci ayını kutlamış. Aga kaç aydır bekliyordum. Çok şükür hoş geldi abonelik demiş. Çok teşekkürler. İkinci ayın kutlu olsun nice güzel aylarına Hakan'cığım. Eylül B. Şeyma Türkoğlu'na ilk ayını hediye etmiş. Şeyma'cığım hoş geldin Eylül. Teşekkürler. Bu nedir Tuğba Prime'la, Javedex Berke kademe 1'le, SJOKDT Prime'la, The M1D2 Prime'la, Gözdenur Prime'la, Tuğrul Music Prime'la, Esma S kademe 1'le, Antix 0 Prime'la, Bamasrin Prime'la, Ekin Sudeniz 61 kademe 1'le abone olmuşlar. Can Kardeş 5 kişiye abonelik hediye etmiş. Deren Yeğen, Cookie F, Barış the Prey'ya, Aleyna Bozkurt başaramadık abi hoş geldiniz aramıza. Can çok